Selamun aleyküm saygıdeğer arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Her zamanki gibi şunları söylemeden geçemeyeceğim saygıdeğer arkadaşlar. Kanalımızın geleceği için, videoların devamı için yorumlarınıza, aboneliğinize ve beğenilerinize ihtiyacımız var. Şimdiden teşekkür ederim. Hayırlı seyirler. Evet saygıdeğer arkadaşlar, bugünkü videomuzun konusu hapishanede pembe oda. Pembe oda hakkında sizlerle bir şeyler paylaşacağım. Bu konu merak edilen bir konu. Bu pembe oda yasası arkadaşlar 2013 yılının ikinci ayında yürürlüğe girdi. Mahkumların rahat yatabilmesi için, aile birliğinin bütünlüğünü korumak için, mahkumların deşarj olması için çeşitli nedenlerden dolayı bu yasa çıkartılmıştır diye düşünüyorum. O tarihte 2013 yılında, zaten biliyorsunuz 2013 yılında tahliye olmuştum. Ben tahliye olmadan bir süre önce faaliyetler başladı. Pembe oda çalışmaları başladı. Odalar kısa bir sürede aslında yapılıp bitti. O tarihte ben atölyeye çıkmaktaydım arkadaşlar. Maket gemi falan yapmaktaydım. Atölyeye gidip gelirken işte gardiyanlarla da zaten aramız oldukça iyiydi. Atölye sorumlusu bir memur arkadaşımız vardı. Bu tür konuları da onunla doğal olarak konuşuyorduk. Aramızda iyi olduğundan dolayı samimiyette kurduk. Zaten sürekli beraberiz. Bu memur bizi koğuştan sabah alır 9 civarı götürür. Saat 3'e kadar birlikteyiz. Yani kiminle arası iyiyse gider onun yanına oturur, sohbet muhabbet veya biz zaman zaman onun yanına gideriz, oturur, sohbet muhabbet ederiz. İki kişilik koğuşlarda yatan bir arkadaşımız vardı. Bu arkadaşımız ağırlaştırılmış müebbet yatıyordu. Biliyorsunuz ağırlaştırılmış müebbet yatanların faaliyetlere çıkması aslında yasaktır. Ama bu arkadaşımız işte bir şekilde iyi halinden dolayı olsa gerek atölyeye çıkabiliyordu. Onunla arası çok iyiydi bu memur arkadaşımızın.
Konuşurlarken bir gün kulak misafiri oldum. Bu pembe oda hakkında konuşuyorlardı. İşte nelere faydası var, nelere zararı var. Bunların da çok samimi oldukları için birbirlerine artık iğrenç sözler sarf etmeye başladılar. İşte affedersiniz arkadaşlar, siz bekçilik yapıyorsunuz. İşte söylemek zorundayım, kusura bakmayın. Pezevenklik yapacaksınız bir nevi diye bahsetti. O buna benzer sözler sarf etti. İşte ben bekçilik yapacağım, işte kapıda bekleyeceğim falan. Son derece iğrençleşti sohbet. Ben oradan ayrıldım. İşte bu sohbet dedim sonu pek iyiye gitmiyor. İğrençleşmeye başladı gibi söylemlerle ben oradan ayrıldım. Biz pembe odayı gördük arkadaşlar. Bu memur arkadaşımız henüz inşaat aşamasındayken gösterdi. 15 metrekarelik bir bölüm, bir odadan oluşuyor bu oda. İçinde tuvaleti mevcut. Banyosu mevcut. İşte lavabosu falan mevcut. Çift kişilik bir yatağı mevcut. Tabii loş bir ışık yapmışlar aydınlatma olarak. O mevcut. Yatağın kenarında her iki tarafında sehpalar mevcut arkadaşlar. Vesselam, uzun lafın kısası yani bir ailenin yatak odasını andıran bir durum şeklinde yapmışlar. Bu durumun mahkuma ne gibi faydaları olabilir arkadaşlar? Zaten videonun başında da söylemiştim. Tabii ki mahkum deşarj olur, işte ailesiyle hoş vakit geçirir, cinsel ihtiyacını giderir. Her iki taraf için de geçerlidir bu. İyi yanları bunlardır. Kötü yanlarına, dezavantajlarına gelmek gerekirse arkadaşlar, atıyorum bir mahkum ziyaretten geldi, koğuşuna girdi. Şimdi bütün arkadaşları eş ziyaretine gittiğini, pembe odaya gittiğini biliyorlar. Tabii arkadaşların samimiyet derecesine bağlı bu mutlaka da. İşte art niyetli arkadaşlar olabilir. Ya herkes can ciğer kuzu sarması değil. İşte dostu da var, düşmanı da var. Herkes herkesi sevmek zorunda da değil. İşte ona bakarak iki kişi bir köşede fısır fısır konuşurlarken bu adam alınabilir. Doğal olarak pembe odadan geldiği belli ya. Alınıp kavgalar çıkabilir. Çeşitli sıkıntılar çıkabilir. İşte laf sokanlar olabilir. İşte gittin pembe odadan geliyorsun, işte yüzün gülüyor falan gibi söylemlerde bulunulabilir. Bunlar da bir kavga nedenidir. Zaten biz Müslüman ülkesinde ve dar görüşlü bir toplumda yaşadığımız için, halkımız da biraz utangaç, biraz içine kapanık olduğu için bu durumlar pek hoş karşılanmaz.
Dezavantajları bunlardır arkadaşlar. Mahkumun ailesi hakkında düşünürsek işte kapıda aramalarda işte gardiyanlar laf sokabilirler. İşte niye geldin sen bugün gibi. Hadi yine işin iş, bayram edeceksin gibi sözler sarf edebilirler. Bunlar da son derece iğrenç cümlelerdir. Zaten bu tür olaylara ihtimal vermemek için çok kabullenen olmamıştı aslında bu pembe odayı. Bir gün müdürümüz gelmişti işte bizimle pembe oda hakkında konuşmak için her koğuşa gitmiştir diye düşünüyorum. Fikirlerimizi aldı bizim, işte nasıl bir tepki vereceğimizi görmek istedi sanırım. Yani zaten bir pilot bölge seçilmiştir. Pilot bölge tabii benim yattığım cezaevi değildi. Fakat genel olarak bir izlenim edinmek açısından her koğuşa gidip bu tür soruları mutlaka sormuştur diye düşünüyorum. Şahsen o gün bizim genel olarak koğuşumuzun genel olarak kararı istemiyoruz yönündeydi. Çünkü bu tür olayları herkes düşünebilir. Bu tür sorunların çıkacağını, bu tür olayların yaşanabileceğini herkes tahmin edebilir. O nedenle çoğunluk istemedi. O günlerde zaten mahkumlar arasında da aşırı bir şey vardı arkadaşlar. Yani tabii bekar olanlar için geçerli bu. Hemen ailesine haber gönderip bana bir kız bulun, işte bana bir evlenebileceğim birini bulun, hemen evlendirin beni gibi. Nedir maksatı? Kendi ihtiyacını görmek, başka bir şey değil. Çok yaygındı o dönem cezaevinde nikah kıyanlar. Sırf bu nedenle nikah kıyanlar vardı. Tabii ben kısa bir süre sonra çıktım arkadaşlar cezaevinden. Bu tür sorunlar yaşanmadı mı? Mutlaka yaşandı. Hatta bir eşini öldüren bile Sivas kapalı cezaevinde olsa gerek eşini öldüren bile oldu. Bunun da nedenlerinden biri işte kıskançlıktır. Nedir? İşte bir bayanın bir yerini sinek yemiştir. Kaşımıştır, işte morarmıştır. Tabii 3 ayda bir bu ziyaret gerçekleşiyor arkadaşlar. Bakmıştır işte eşinin bir yerinde şey varsa nereden oldu bu, niye oldu bu, kiminle görüştün, kim var hayatında gibi söylemlerle bu cinayetin olması da mümkündür. Bir kötü yanı da şudur arkadaşlar. Bu ziyaret esnasında daha doğrusu bir tane gardiyan kapının önünde bekler. Belli bir mesafede beklemek zorundadır ama şimdi sen içeridesin. Ayrıca onu takip eden kimse olmadığı için bu memurun kapı dinleme gibi şeyi olabilir. İşte kapının önünde beklemek isteyebilir. Sesi duymak isteyebilir. Bu da mahkumu ve ailesini de son derece rahatsız eder. Bunlar da düşünülerek çoğunluk istememiştir diye düşünüyorum.
Yani çeşitli sıkıntılar arkadaşlar. İyi yanları aslında çok azdır. Bu da tamamen eş ziyareti olarak algılanmaması gerekir aslında arkadaşlar. Bu aile ziyaretidir aslında. Bu yasanın çıkış nedeni sadece eş ziyareti değildir. Atıyorum şahısların 3 tane çocuğu var. Çocuklarıyla birlikte sabahtan akşama kadar bir odanın içerisinde vakit geçirebilir. Normalde akşama kadardır ziyaret süresi. Bu oldukça kısıtlanmıştır. 2 saat gibi bir süre izin verilmiştir. Ben bu durumları tabii ki yaşamadım arkadaşlar. Bu sorularda bana mutlaka gelecektir. YouTube yorumları üzerinden şimdiden yanıtlayayım. Ben bunları yaşamadım fakat çeşitli sıkıntılarla karşılaşmaları gayet doğal ve mümkündür saygıdeğer arkadaşlar. Avrupa ülkelerinde birçok ülkede bu pembe oda olayı vardır. Çoğunlukla da sıkıntı yaşamamıştır. Türkiye'de maalesef sıkıntılar yaşanmıştır. Özellikle doğu şehirlerimizde bu pembe oda ziyaretini kabul eden olmamıştır. Olmaması da bence gayet mantıklıdır. Çünkü dar görüşlü bir yapıya sahibiz. Erkekler olarak aşırı derecede kıskancız. Tabii eşinin dışarıda başı ıslak çıkmasını kabullenemeyecek yapıya sahibiz. İşte eşinin bu tür sözlere maruz kalmaması için mahkum arkadaşlarımız da bunu kabul etmemiştir. Doğal olarak bizim de zaten kabul etmediğimiz sebeplerden dolayı çoğu şehirlerde hiçbir sefer bile bu eş ziyaretini kabul etmeyen hapishaneler, şehirlerimiz var arkadaşlar. Aslında bu pembe oda olayını çok gizli yapılması gerekir. Gerçi her ne kadar da gizli yaparsan yap, art niyetli insanların laf sokmalarından kurtulması mümkün değildir. Bu nedenle de pembe oda olayı çok da yaygın değildir. Ayrıca saygıdeğer arkadaşlar, şunları da belirtmeden geçemeyeceğim. Zaten bu açık ziyaretin de pembe oda ziyaretinin de şartları vardır. Disiplin cezası olmamalı. Hücre cezası olmamalı. Kavgası gürültüsü olmamalı. Yani çok iyi bir halli mahkum olmanız lazım ki bu şartlardan faydalanabilirsiniz. Aksi takdirde zaten disiplin cezası olanlar faaliyetlere de çıkamaz ve bu pembe oda ziyaretinden de faydalanamaz.
Aslında bu da bir nevi mahkumu suç işlemekten caydırmaktır. Bunun da bir tabii ki faydası vardır. Yani vatandaş düşünür mahkum. İşte gün gelip ziyarete çıkmam icap edebilir. Gün gelip cesaretimi toplayıp ziyarete çıkabilirim düşüncesiyle hırgür çıkarmamaya çalışmaktadır. Çalışmak zorunda yani bugün bir disiplin cezası alsa mektup yasağı alır, ziyaret yasağı alır. Zaten en önemlisi de bu eş ve aile ziyareti olduğu için, çoluk çocuğunla vakit geçirebildiğin için aslında mahkumların çoğu da bunun bilincinde de değildir diye düşünüyorum. Bir nevi idarenin inisiyatifine kalmış. Normalde süresi akşama kadardır. Gardiyanın akşama kadar orada beklemesi sıkıntı olur diye kısıtlanmıştır. Çeşitli sebeplerden dolayı bu süre kısıtlanmıştır. Yani 2 saat bile bulunmaz bir nimettir aslında. İlla ki cinsellik olması da şart değil. Yani çoluk çocuğunla sohbet, muhabbet mahkumu aşırı derecede deşarj eder arkadaşlar. Bu açıdan da düşünmek lazım. Fakat maalesef bu pembe odaya talep çok da yaygın değil arkadaşlar. Yaygın olanlar ise sonradan evlilik yapanlardır. Sırf bu ziyaretten faydalanabilmek için evlilik yapanlardır. Birçok arkadaşım, bildiğim birçok arkadaşım cezaevinde bu tür evlilik yapmıştır. Hatta bir kısa bir anımdan bahsedeyim arkadaşlar. O günlerde, daha doğrusu pembe odanın yapımı başlamadan önce bizim koğuşumuza bir arkadaş gelmişti. Daha sonra aynı çevreden olduğumuzu birbirimizin anladık. İşte falancayı tanıyor musun, bunu tanıyor musun? Biraz samimi bir arkadaş olduk aslında bu arkadaşımla. Bu arkadaşım daha sonra koğuştan gitti. Diğer koğuşa gittikten sonra yanımda aynı koğuşta bulunan birkaç arkadaşa mektup yazdı. Bu arkadaşım bana mektup yazmaması açıkça gücüme gitmişti. Daha sonra yaklaşık 1,5 ay sonra hiç beklemediğim bir anda, tabii ben gücendim yani doğal olarak. Bu arkadaşım bana bir mektup yazmış. Merak ettim, Allah Allah dedim, yani ne yazmış olabilir? Yani bunca zaman yazmamış, şimdi neden yazma gereği duydu? Zaten o günlerde de bu pembe oda olayı gündeme gelmişti. Arkadaşım, biliyorsun seni çok seviyorum, sayıyorum. İşte yakında düğünüm var, duymuşsundur belki. İşte nikah kıyacağım, evleneceğim. Bana bir cüzdan yapar mısın? Yahu be arkadaşım, biz 1,5-2 aydır arkadaş değil miydik ki yanımdaki yatan arkadaşıma 4-5 tane mektup yazmışsın, haftada bir mektup yazmışsın. O zaman biz arkadaş değil miydik? Şimdi mi arkadaş olduğumuz aklına geldi? İhtiyaç duyduğunda mı arkadaş olduğumuz aklına geldi? Zaten hapishanelerde de birbirinden faydalanmak çok da yaygındır arkadaşlar.
Çeşitli sebeplerle birbirlerinden faydalanmak ister insanlar. Yani çıkar dünyası ya kısacası. Çıkarım varken arkadaşız da daha önce arkadaş değil miydik? Dedim arkadaşım kusura bakma, benim işlerim oldukça yoğun. Zaten biliyorsun ben boncuk yapımıyla geçimimi sağlıyorum. Dedim kusura bakma, siparişlerim çok. Cüzdan yapmaya zamanım yok dedim. Özür dilerim dedim. Tabii kırıcı olmamaya çalıştım ama tabii ki kırılmıştır. Kırıl tabii ki canım yani ben kırıldığım dönemleri de göz önünde bulundurursak senin kırılman da gayet doğaldır. Evet saygıdeğer arkadaşlar. Biliyorsunuz zaten aşağı yukarı çoğu videomda bunu paylaşıyorum. Ben doğayı çok seviyorum. Özgürlüğün tadını sonuna kadar çıkarmaya çalışıyorum. Hayatı seviyorum. Her şeye rağmen hayattan zevk almaya çalışıyorum. Bakın sessiz, sakin bir yerdeyiz. Biraz aşağıda da küçük yapay bir şelale yapılmış. Şu an o şelalenin sesi de geliyor benim kulaklarıma. Siz duyamazsınız sanıyorum. Hem dedim burada kafa dinleyeyim. Gelmişken bir video çekme gereği duydum. Hayattan zevk almaya çalışıyorum saygıdeğer arkadaşlar. Görüyorsunuz dağlar yakınımızda. Ki o dağlara defalarca gitmişimdir. Gezmek için, doğayı seyretmek için, hayatın güzelliklerini keşfedebilmek için. Zaten bir videomda da söylemiştim. Aşırı derecede bunaldığım dönemlerde bir orman yoluna girip aracımın gittiği yere kadar gidiyorum. Oradan sonrasını yürüme gitmeye çalışıyorum. Ormanın derinliklerine girerek deşarj olmaya çalışıyorum. Bu da bana çok iyi geliyor. Bu şekilde stresimi atıyorum. Tabii burası bir mahalle arası. İşte belediyenin yapmış olduğu imkanlarla işte dere kenarına faaliyetler yapmış, piknik alanları yapmış. Bugün de buraya gelme gereği duydum. Her şeye rağmen hayattan zevk almaya çalışın. Özgürlüğünüzün değerini bilin. Yine her zaman söylediğim şeyi söylemek istiyorum. Özgürlüğün değeri hiçbir zaman, hiçbir şeyle, hiçbir şekilde biçilemez saygıdeğer arkadaşlar. Özgürlüğünüzün değerini bilin. Sevgi, saygı çerçevesinde tertemiz bir toplumda özgürce yaşayabilmek için saygıyı hiçbir zaman kaybetmeyelim birbirimize karşı arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Beni dinlediğiniz için çok çok teşekkür ederim.